Yalnız gecelerde seni ararım, kalbim kırık, gözlerim ağlar. Beat üstünde ağlayan ben, her an ak. Yeah. Yalnız gecelerde seni ararım, kalbim kırık, gözlerim ağlar. Beat üstünde ağlayan ben, her an aklımda senin izlerin var. Seviyorum. Geceler uzun, sen yoksun yanımda. Fotoğraflara bakarken hıçkırık durmaz. Cebimde mesajların, elimde ümitler. Ama sensizlik ağır sanki çelik zincirler. Gitarlar sessiz, ben yorgun adımlar. Her şarkıda hatıralar, acı dolu bakışlar. Ayrılık sancısı gözyaşımla beslenir. Trap beat üstünde kalbim hala seninle çırpınır. Seviyorum. Aşk acısı kalbim paramparça. Sensiz geçen her gece bana bir darbe. Bir ağlarım her kelimeyi yaşla. Bu trap melodisiyle senin adın var bende. Aşk acısı kalbim paramparça. Gözyaşlarım akar sessiz sokaklarda. Her ritimde seni hatırlar bu parça. Yalnız ben kaldım ama hatıran hep aklımda. Seviyorum. Hatıralar peşimi bırakmaz. Seni unutmak mümkün değil, kalbim razı değil. Her beat vuruşu bana seni hatırlatır. Gözlerim dolu, içimde fırtına patlar. Sana yazdığım her mesaj boşa, ama yine de beklerim, belki dönersin diye. Bu trap melodisiyle acımı söylerim. Kalbim kırık ama sesim hala seninle çırpınır. Seviyorum. Aşk acısı kalbim paramparça. Sensiz geçen her gece bana bir darbe. Bir alırım her kelimeyi yaşla. Bu trap melodisiyle senin adın var bende. Aşk acısı kalbim paramparça. Gözyaşlarım akar sessiz sokaklarda. Her ritimde seni hatırlar bu parça. Yalnız ben kaldım ama hatıran hep aklımda. Seviyorum.